O kadar çok sevdim ki seni, candan, canımdan ileri. Sakın ha kınamayın beni dostlar. Öyle bir aşk yaşıyorum ki onsuz yapamıyorum asla. O kadar aşığım ki ver dese canını, gözümü kırpmadan canımı verecek kadar. Onu o kadar çok sevdim ki bu ömrümü onun yoluna adayacak kadar. Ay, ay. O bilmiyor. O bilmiyor onu ne kadar çok sevdiğimi. Ona beslediğim o yüce ulu sevgiyi o bilmiyor dostlar. O kadar çok sevdim ki, o kadar çok seviyorum ki, candan, canımdan da ileri. Bir okuyabilse, görebilse gönlümde olan ona yüce olan büyük sevgimi bir görebilse. Hiç kimse, hiç kimse görmedi ona olan kalbimdeki taht kuran bendeki o derin sevgiyi. Bir bilebilse, sinemde onun için beslediğim büyük sevgiyi. İçinde neler beslediğimi, neler yaşadığımı bir bilebilse. Ay, ay. O zaman yanar tutuşurdu, kendi kendine isyan ederdi, olurdu hali perişan. O kadar çok sevdim ki onu dostum, candan, canımdan da ileri. Hiçbir zaman duymadı ona olan sevgimi. Oysa kalbimin ortasında yazdım onun ismini. Ah, ah. O kadar çok seviyorum ki onu. İster bana Mecnun desinler, isterlerse de, isterlerse de deli. O kadar çok sevdim ki onu. Candan, canımdan ileri. Ah.
Ah. Şiir Muzaffer Şahintürk, Seslendiren Diji Nur.